Öncelikle Selamın Aleyküm arkadaşlar. Ithilien'den direkt devam ediyoruz. Hiç Ithilien'i hallettikten sonra büyük final kara kapılar bizi bekliyor. Uuu gergin. Gergin. Tık. Kara kapılar sevdiğimiz bir bölüm. Direne direne kazanırız.
Central Ithilien was once a peaceful region of Gondor. It was abandoned when the lands of Osgiliath fell to Sauron's armies.
Ordu dizmek çok zor geliyor kara kapılarda. Ya süre yetmiyor ya bir şeyler oluyor. Ben hiç kara kapılarda düzgün ordu süremedim yani.
Destroy all Mordor forces.
Evet, şunu alıp piyasa yapalım. Direkt piyasa moruk. Direkt. Direkt piyasa. Hemen bir üç parmağı, iki parmağı atalım. Çık çık. Yani şöyle sağ taraftan başlayalım. Gondor Base. Bu demek ki Gandalf'ı atında kullanmamız lazım. Yürü oğlum Gandalf.
The enemy has now grown far. I am over here.
Tamam. Hemen Legolas'ta bir hareketimizi yapalım. Senle de yapalım. Senle de yapalım. Direkt yapalım o hareketini. Nerede acaba kuşatma yap? Oğlum yürüsene. Allah Allah.
The enemy has now grown far.
Evet. on bir var da yani hiçbir işimize yaramıyor. Zaten her şeyi hallettik. Bak, bulduk Mordor şey Gondorlu kardeşlerimizi bulduk. Ready.
We must remain wary. I will not take long.
Aha Nazgul. Ara oğlum. Niye böyle bir şey oldu? Bunlar saldırmayacak mı oğlum? Mal mı bunlar? Allah Allah. Garip şeyler oluyor. Bu ne lan? Beleş mi burası? Niye outpost fiyatı altı yüz lira lan? Evet. Gandalf'ı kaybediyoruz. Allah hiç Eko da yok Gandalf'ı çıkartacak. Ne yapacak? Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle şu taraftan kaçalım. Ha, siz öyle arkadaşlar izlerseniz yani mal gibi izliyorlar anasını satayım.
This road is safe. With haste. I sense A clear path.
Çitlere atalım. Eksik yer var mı? Kapıyı bir kapat da.
Keep your senses alert.
Aa, kamp varmış lan burada direkt.
That must be the enemy.
Yani Gandalf biraz üzücü oluyorsun bazen. Gondorlar hepten geri zekalı. Adamlara yardıma gittik. Yüzümüze bakıyorlar. Devam.
I sense evil may be near.
Direkt çık.
I am over here. I will end you.
Evet, ilk postalar gelmeye başladı.
I sense evil may be near.
We must be ready.
Gelelim. Nazgul'la şey yaptık. Allah kimseyi korumadık moruk. Yanlış anlama da.
End you.
Buraya gir. Gel. Gel.
Let's go now.
Şu setup'ı yine açalım.
My wounds are grave. Stay together.
Oğlum mal mı lan bunlar?
We must remain wary. This way.
Buraya bir gelin ya.
I am over here. Lithio Ithilien.
Ne salakmışsınız ya.
We must be vigilant. Well done, my friends. Prepare yourselves! Fly, Shadowfang!
Gandalf'la şu kampı direkt. Bu kardeşlerimizin bir sıkıntısı var belli.
We must remain wary. Another.
It's the enemy! Take cover, men!
Ama hızlı gittiğimizden şey de yapamıyoruz. Market
I sense evil may be near.
Marketplace planını harekete geçiremiyor. Hemen şunları bir halledelim. Ben bunda dur. Burası daha iyi. Tamam. Markete atabilir miyiz artık ya? Burada bir tane şey eksik kaldı. Oğlum adam mal gibi bakıyor am.
The enemy has now grown far.
İkiniz buraya gelin. Böyle, böyle dolan. O troll ölmeyecek mi?
Buna vursun. Oğlum bu ne oluyor lan? Neye fısıldıyorsunuz amına koyayım? Gandalf. Evet, buraya bir şekilde istedi. Oğlum bu, bu da bu da olana kadar bölüm bitti amına. Yani sıkın.
Breathe your last breath.
Sen buraya gel.
State of evil must end here.
Şu da bitiş.
Let's move on.
Tamam. Aa, bitti. Hızlı hızlı. Bu da hızlıydı. Güzel. Central Ithilien'i de hallettik.
There is still hope.
Evet. Finale giden yoldayız. Sonraki bölüm kara kapılar olacak bizim için. Kara kapılara. Gerginliğin diğer adı. Kara kapılar. Bölüm. Son yürüyüş.
The army of Mordor stands between the Ringbearer and the fires of Mount Doom.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Finalde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.